Evet, neredeyiz? onuncu haftadayız. Dı'lı geçmiş zaman. Şimdi gittim, gel, geldi, baktı gibi ya da ben öğrenciydim, sen öğrenciydin gibi, Ahmet öğrenciydi. Dı'lı geçmiş zamana bakalım. İsim cümlesinde farklı, fiil cümlesinde farklı. İsim cümlesinde was kullanıyoruz. Bu kadar basit. I was young, you were young gibi was, were ile işi bitiriyoruz. Ee, şeyde çoğulda were, you'da da aynı şekilde. Gerisinde was. Bunları ezberleyin lütfen. I was young, ben gençtim. Ne yapıyoruz? Özne, was, were, ondan sonra ne söyleyeceksek söylüyoruz. Sen büyüktün. Nasıl yapacağız? You were young. Peter öğrenciydi. Peter was a student. Ben çocuktum. I was a child. Tamam mı? Simple past'ın fiil cümlesi içerisindeki kullanımı. Fiil cümlesinde ne yapıyoruz arkadaşlar? E, normalde ed ekliyoruz. Daha sonra farklı durumlar da göreceğiz. Düzensiz fiiller de var ama şimdilik ed olarak bilin. E, ne yapıyoruz? Yardım ettim derken I help, ben yardım ederim. I helped, yardım ettim. Dinledim. I listen. I listen, ben dinlerim. I listened, dinledim. Bunu en çok yapılan hata arkadaşlar. E, I helped, listened, hayır. I helped. O E'si hiç okunmaz. Yok hükmündedir. Tamam mı? I listened, listened yok. Buna çok dikkat edin lütfen. Fiil cümlesinde was, were hem de ed eklenmez. I was helped gibi bir şey yapmayın. Bu da çok sık yapılan bir hata. I was, were e, şey için, isim cümlesinde kullanılır the eki için. Sen yürüdün. Sen yürürsün ne? You walk. Sen yürürsün. You walked. Walked değil. Walked. E, sen yürüdün. Biz istedik. Biz isteriz ne demek? We want. İstedik. Wanted. O yürüdü. He walks. O yürür. Ne yapıyoruz? He walked. Bunda S harfi yok. Siz açtınız. You open. Sen, siz açarsınız. You opened. Siz açtınız. Eğer bir fiilin sonunda sesli harfle bitiyorsa E D yerine sadece D ekliyoruz. Tamam mı? Mesela close. E harfi var. Şöyle bir şey yapmıyoruz. Close yapmıyoruz. Tamam mı? İki tane E olmayacak. Sadece D ekleyeceksiniz. Mesela ben umdum. Ben umarım ne demek? I hope. Ben umarım. Ne yapıyoruz? Sadece D ekliyoruz. Böyle yapmıyoruz. Tamam mı? Sadece D. I hope yapıyoruz.
Olumsuz kalıbı nasıl yapıyoruz? Arkadaşlar, olumsuz da e, isim cümlesinde I was young, I was not young ya da wasn't young, you weren't young, sen genç değildin. Not ekliyoruz was were'den sonra. Ben uzun değildim. Ben uzunum nasıl? I e, uzun idim nasıl? I was tall. Uzun değildim nasıl yapacağız? I wasn't, I was not tall diyorsunuz, tamam mı? Sen öğretmen değildin. Sen öğretmen idin. You were a teacher. Ne yapıyoruz buna? You were not a teacher diyoruz. Fiil cümlelerini olumsuz yaparken fiilden önce didn't eklenir arkadaşlar. Olumsuzda böyle bir şey var. Mesela I helped, ben yardım ettim ya. Yardım etmedim diyeceğimizde didn't ekliyoruz ve tekrar bir de ed eklemiyoruz. Bakın, ed tekrar bir de eklemeyeceksiniz. I didn't help. Yardım etmedim. I opened, açtım. I didn't open, açmadım. Buraya bir daha ed eklemiyorsunuz. Didn't yapıyorsunuz. Tamam mı sadece? Yolculuk etmedik. Yolculuk ettik diyelim önce bir. We travel. Biz yolculuk ettik. Şimdi ne yapıyoruz? Didn't ekliyoruz. We didn't travel. Yolculuk etmedik ve traveled değil. Tamam mı? Travel. We didn't travel. Konuşmadın. Konuştun diyelim. You talked. Şimdi ne yapıyoruz? You didn't talk. Talked değil. Talk. Soru kalıbı nasıl yapıyoruz? Soruda yine did kullanıyoruz arkadaşlar. He opened, o açtı. Did he open? En başa getiriyoruz. Ee, o açtı mı? Ee, did you go? Gittin mi? Didn't you go? Gitmedin mi? Bakınız. Olumsuzda da aynı şekilde not getiriyorsunuz. Yolculuk ettik mi? Did we travel? Konuşmadın mı? Did you talk? Şey pardon, e, olumsuzmuş. Didn't you talk? Tamam mı? Gelelim yeni kelimelerimize. Listen to, onu dinlemek. Arkadaşlar, listen to e, e, biz şey yaparız bunu. Farklı kullanıyoruz. Listen'ın kullanımı Türkçe'de onu dinledim diyoruz ya. İngiliz ona dinledik diyor. Yani mesela I listened him demez. Onu dinledim demez. I listened Peter demez. Peter'i dinledim demez. I listened to Peter. Ona dinledim diyor. Buna çok dikkat edin, tamam mı? Read okumak, take almak, wish dilemek, help yardım etmek, open, close, run, send, hope. I played computer.
Arrive, leave, stop, find, lose, pay, steal, talk, travel, load. Burada dikkat etmemiz gereken neler var? Ee, şöyle bakalım. Ee, şu help kelimesi geçişli fiil. Ee, Tom'a yardım ettim derken biz Tom'a, Tom'u yardım ettim demiyoruz. İngiliz ne yapıyor? Geçişli kullanıyor. I helped Tom diyor. Tom, Tom'u yardım ettim diyor. Bunu unutmayalım. Open hem açmak demek hem de açık demek arkadaşlar. Open. Mesela e, we are open, biz açığız. Open the door, kapıyı aç. Yani hem fiil hem de e, isim anlamda. Close mesela değil. Close kapatmak. Close the door, kapıyı kapat ya da we are closed. Biz kapalı derken D eklenir. Ama open öyle değil. Direkt açık demek. Run koşmak. Arrive, başka ne var burada? Ha, stop. E, stop arkadaşlar hem durmak hem durdurmak. Mesela I stopped, ben durdum. E, stop the car, arabayı durdur. Bakınız hem şey durmak hem durdurmak. İkisi birden şey yapılır, kullanılır. Ondan sonra talk to yine e, seninle konuştuk diyoruz ya. I talked with you değil. I talked to you. Bakınız to ile kullanılıyor İngiliz. Biz L ile kullanırız. Ahmet'le konuştum. Öğretmenle konuştum. İle konuştum. İngiliz öğretmene konuştum diyor, tamam mı? I, he talked to the teacher diyor. Bunu bilelim. Travel hem isim hem fiildir. I traveled, yolculuk yaptım. Ee, the travel is good. Yolculuk iyidir. Load yüklemek. Tabii bu yüklemede arkadaşlar hem e, bir şeyi e, yükleme derken bir yerden bir yere ifade edeceğinizde genelde siz bunu download, upload görürsünüz. Download aşağı yüklemek, yani sizin bilgisayarınıza yüklemek. Upload ise yukarıya yüklemek. Yani sizin bilgisayarınızdan karşıdaki server'a bir şey yüklenmesi denir. Bundan sonra şurayı okuyalım. Do you speak French? No, but I speak Arabic. And you? Which language do you know? I know German, Turkish and a little English. Şu little'ı lütfen little diye okumayın. Little. Tamam mı? Şöyle kibarca geçiverek şöyle üstünden. Şarkı ezberleme Ace of Base'in şey yaptınız. Bunun hiçbir manası yok. Latince kelimeler dizmişler oraya. Ee, şey güzeldir. Sözler de güzel. Hepinize kolaylıkla. Ha, şurada şeyler varmış. Onlara bakalım. Ee, bazı kısaltmalar var arkadaşlar. Bunları hep göreceksiniz. Living yerine living. Bu e, şeylerde şarkı dilinde, konuşma dilinde falan çok rastlarsınız. O G ekini tamamını yutuyorlar. Um, I'm going diyor. Going değil de going diyor. O G harfini tam yutuyorlar. Ee, is de ne olmuş? Sadece S ekleniyor. Bakınız mesela e, nerede hangi şeyde vardı bu?
Bir yerde o S şeysi vardı. Kısaltması. Heh. That no man's, no man is, normalde no man's e, şey yapılmaz. Bu şekilde kısaltmaz. Ama konuşma dilinde, şarkı dilinde falan sıkça rastlarsınız bunları. E, bir de them yerine em çok şey yapar. Tell them. Tell them değil de tell them şeysi çok fazla. E, give them, give them'in kısaltması. Give them şey yapar. Onlara ver. Rastlarsınız. Hepinize kolay gelsin.